Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Daha önce sizlere Vividstorm A L R'nin daha ucuz çözümleri olduğunu söylemiştik. A L R neydi? Ambient Light Rejection, ortam ışığını yansımasını önleyen projeksiyon perdeleriydi. Şu anda dört K bir projeksiyonla standart bulabileceğiniz ucuz bir projeksiyon ekranıyla, yani perdesiyle Vividstorm A L R'nin long throw, yani uzaktan atım projeksiyon perdesini yan yana görüyorsunuz. Benim aslında farkı söylememe gerek bile yok. Ortam ışığı açıkken, kitap okuyabileceğiniz düzeyde bir ortam ışığı, oda ışığı açıkken aradaki fark kendi kendini zaten ifade etmeye yeterli. Şu anda kullanmış olduğumuz projeksiyon dört K, Optoma U H D otuz beş ve, e, herhalde üç bin ansilümenin üzerinde bir projeksiyon, teknik olarak yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bu tarz perdelerde de A L R perdeler için genelde konuşuyorum. Gri tonlarda olduğundan iki bin ansilümenin üzeri, e, parlaklıklar öneriliyor. O da ışığı biraz ekstra soğurduğu için karanlık sahnelerde, e, detay farkı zaten bariz bir şekilde gözüküyor. Ben anlatırken bazı şeyleri ufak ufak ilerleyecek. Gergili bir perde olduğu için bir kere ufak tefek bombelerden kurtulmuş oluyorsunuz. Bunlar zaten görüntünün daha da, e, yüzeye homojen dağılmasını sağlıyor. Keskinlik daha fazla oluyor. Ortam ışığı açıkken siyahlarda ve koyu tonlarda çok ciddi kontrast elde ediyorsunuz. Ortam ışığını kapattığınızda, e, bir tanesi normal L C D televizyon gibi kalıyor, diğeri O L E D T V gibi oluyor. Yani siyahlar çok daha kontrastlı olduğu için yine oda ışığını kapattığınızda, çünkü şunu unutmayın. yüz inç ve üzeri bir ekransa şu anda verdiğimiz görüntü yaklaşık yüz inçten hallice bir görüntü, e, ve iki per-, perdeye kısmen bölünmüş şekilde. Evinizin tavanı, duvarları beyazsa seken ışık geri geleceği için normal beyaz perdede full karanlık bile yapsanız odanızı, duvarlar yakınsa, tavan yakınsa yüz inçin üzerine çıkınca genelde bu oluyor. Seken ışık tekrar geri geldiği için kontrast düşüyor. Bu A L R ekranlarda seken ışık tekrar çarpamadığı için, yani A L R ambient light dediğimiz o etraftan gelen ışığı yansıtmadığı için o zaman siyahtaki kontrastınız daha da yüksek oluyor. Bu da size sanki böyle, e, normal böyle bir standart perde veya beyaz duvarda izlediğiniz şey L C D eski tip televizyonsa bir tanesi plazma ya da O L E D T V gibi davranıyor. Dolayısıyla siyahlar çok daha siyah, kontrast çok daha yüksek oluyor. O da zaten aslında sizin seyir keyfinizi sağlıyor. Yani şöyle düşünün, aslında bir televizyonun parlaklığı olarak bakarsanız Q L E D televizyonlar daha parlak, O L E D televizyonlar daha az parlak. Ama O L E D'ler daha pahalı. Sebebi çok yüksek kontrast insan beyninin algılamasında parlaklığın önünde bir şey aslında. Yani bir yerden sonra parlaklıktan fazla gözünüz kontrast arıyor. Bu A L R perdeler de size o kontrastı sağlıyor. Bunu canlı olarak görebileceğiniz ortamda önceden tabii ki randevu alarak şu anda kurulmuş durumda. Dolayısıyla kendi projeksiyonunuz varsa orta ve üst segment, özellikle bu tarz perdeler için gereken projeksiyonlarda, e, randevu alıp bunu deneme şansınız, kendi projeksiyonunuzun normal perdede ve A L R perdede verebileceği performansı görebilirsiniz. Sizleri bu anlamda sipariş vermeye videomuzun altındaki linke bekliyoruz. Bu perdeler ultra short throw'larla çalışmıyor arkadaşlar. Bunlar long throw A L R perdeler. O yüzden uzaktan atımlı veya short throw dediğimiz kısa atımlılar gerekiyor. Yani düz görüntü göndermeniz lazım. U S T dediğimiz ultra shortlar için ben ayrıca bir video çekmiştim. Belki tekrar ileride yeniden daha parlak projeksiyonlarla da çekeriz. Onlarda perdelerin kumaşları yapısal olarak daha farklı. Daha da fazla ışık blokluyorlar. Ama projeksiyon fiyatları iki katı veya daha üzeri pahalı ve de ekran fiyatları, yani perde fiyatları da pahalı. Son olarak şunu söylemekte fayda var. İki görüntüyü de yan yana gördüğünüz için e, televizyon fiyatlarında doksan sekiz inç televizyon fiyatları ortalama yüz seksen iki yüz bin liralar civarında doksan sekiz inç. Şu anda burada görmüş olduğunuz görüntü muhtemelen yüz on yüz yirmi arası diye tahmin ediyorum. Yani yüz civarı dedim ama biraz daha geri çektik. Muhtemelen perdemiz, çünkü A L R perdemiz yüz ve perde burada bitiyor. Dolayısıyla buraya da taşıyorsak yüz yüz on arası kabaca bir yerdeyiz. Şimdi e, yüz inç bir ekran yetmiş beş inç bir televizyona göre yüzde yetmiş yedi daha büyük. Bunu hatırlamakta fayda var. Çapraza doğru inç arttığı için. O yüzden bazıları şey diyebiliyor. Televizyon hala daha uygun. Asla değil. Televizyonu bu böyle bir şekilde bu fiyat segmentine alma şansınız yok. Bir. İkincisi yüz inçin üzerindeki televizyon fiyatları katlayarak gidiyor zaten. Yani doksan sekiz ve sonrası yüz on falan dediğinizde televizyonlarda altı yüz bin, yedi yüz bin, sekiz yüz bin lira gibi neredeyse otomobil parasına varan fiyatlardan bahsediyorsunuz. Şimdi en önemli belki kısmı sona saklamış olacağız ama aslında bin seksen p üç bin lümen ve üzeri bir projeksiyon aldığınızda bu projeksiyona yaklaşık yirmi bin lira civarı bir bütçe ayırdığınızı varsayalım. İyi bir parlak projeksiyon ve bu ekranla kırk bin lira bandına, kabaca söylüyorum bunu, projeksiyona bağlı ve ekranın boyutuna bağlı her şey değişecek ama ortalama bir altmış beş inç televizyon fiyatına yüz yüz yirmi inç bir ekran oluşturmuş oluyorsunuz. altmış beş inç bir televizyona göre yüz yirmi inç projeksiyon perdesi dört tane televizyon yapar. Televizyonun fiyatını dört ile çarpmıyorsunuz bakın. Televizyonun fiyatıyla neredeyse aynı paraya bir düzenek kuruyorsunuz ve bu düzeneğe sadece bir Android dongle veya uydu alıcı bağlamanız lazım televizyon olarak da kullanmak için. Kısacası burada bu kadar büyük bir ekranı çok uygun fiyata getiriyorsunuz. Eğer bunu televizyon olarak da kullanmayı düşünüyorsanız, bazıları hani televizyon değil bu iş sinema odası işi diyor, olabilir. Sinema odası olarak düşünüyorsanız da en yüksek kontrastı almış oluyorsunuz projeksiyonunuzdan ve keskin görüntüyü almış oluyorsunuz. Dolayısıyla iki tane senaryo var. Yani T V yapmaya kalkarsanız T V'niz çok ucuza geliyor. Özellikle de üç bin lümenin üzeri, dört bin ve daha da üzeri parlaklıkta daha da parlak projeksiyonları bulabilirseniz o zaman zaten tam televizyon görüntüsünü yakalamış oluyorsunuz. Bunları da herhalde diğer videolarda yeterince anlattım. O yüzden bu videoyu uzun tutmayacağım. Denemek için tekrar dediğimiz gibi randevu alarak merkezimize gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.